Merhaba arkadaşlar, sıfırdan başlamanın 4. bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Yunus var.
Oo, Big Boy almışsın.
Tabii oğlum, Big Boy'a geçtik, ne zannediyorsun? Bu arada Anakin var yanımızda.
Hiç haber etmiyorsun.
O da bizim yanımızda öyle takılıyor sağ olsun. Evet Yunus, şu an gene klasik görev devam. Görev akar.
Aynen öyle. Görevler çok uğraştırıcı. Bayağı uğraştırıcı.
Satış yoksa anlaşma yok. Ananın. Üü. Tüm görevleri al kanka.
Ne oldu?
Tüm görevleri al. Bizim Anakin Reis'e de istek atalım.
Zaten 4 tane var alabileceğimiz.
Evet, bu 3-2'deki görev. Boss sayımı.
Hayır. Buna dönüştüm.
Bu arada Big Boy değilim yani. Dönüştürme roketi yediğim için böyle. Ama Big Boy kullanmak Big Boy mu kullansak lan? Canım çok çekti şu görüntüyü görünce, biliyor musun?
Yani olabilir.
Çok tatlı değil mi ya?
Geçeriz bir ara.
Abi çok sevimli bir şey.
Kemi.
Kediye benziyor diyecektim. Birbirine girdi ha. Bu ne? Nostromo muydu bu da? Neyse.
Nostromo'yu.
Evet, şimdi ilk başta 4 tane Simon keseceğiz.
Sana.
Bulması biraz zor olduğu için tabi yanda böyle Lord Simon vesaire de keseceğiz. Mordon'u da keseceğiz. Ama bu görev açık kalacak. Anakin de sağ olsun bize yardım etmeye çalışıyor. O da buldukça kesecek diyelim. Hatta yardım ediyor şu an, geldi bana.
Bu arada kutu topla ya. Bayağı iyi şeyler çıkıyor şu an.
Aynen. Buldukça devam edelim şimdi. <laughs> Yavaş bas lan, klavyeyi kıracağım.
Duyuyor musun sesi?
Yani duyuluyor da. Yunus bir klavye gördüm. Aa, yanımda Boss Simon doğdu. Oley be.
Şu an ben ikinci boss sayımını da alıyorum.
Oğlum var ya, biz bitireceğiz ha görevi.
Bitecek oğlum bu görev ya. Çok basitmiş ya. Bu ne?
<laughs>
Ağlıyorduk bir de.
Yunus bir klavye buldum. Yani bakıyordum zaten daha öncesinden.
Hı hı.
Çok güzel bir klavye. Yakında alacağım gibi.
Şey, videoyu aç, videoyu boşver.
Videodayız zaten oğlum.
He, öyle mi?
Ya seni böyle ansız yakalarlar işte.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi
Tamamen normal konulardan konuşuyoruz. <laughs>
aynen öyle.
Ya bu arada video arasında çok böyle konuşuyoruz biz de, ben şey olmasın diye görev odaklı ilerlediğimiz için.
Yani video arasındayken falan böyle direkt bota atıp bota yaptırıp görevleri şey yaptığımız söyleyenler varmış.
Aynen. <laughs> Kim söylüyor oğlum?
Yok öyle <laughs> yok yok öyle bir şey.
<laughs> Şey söyleyenler olmuş onları. <laughs> Bunu kendin itiraf etmiştin. Dedin ki biz botçuyuz demiştin Yunus.
Doğru söylemişim.
Anakin kesiyor bu arada boss. Ha, Sibelon kesiyormuş. Bir görev bitti. Ne görev bitti? Mordon görev bitti herhalde. Yani Draining ediyor ya.
Mor'dan bitmiştir. Yo. Mordon'da 4 şey 5'te 4 olmuş.
Şey, onun yan görevi var mı? Mordon. Ya da bir şey bitti de Draining etti yani. O sesi bilirsin.
Değil mi?
O ses bana da geldi. Sanırım Simon oldu herhalde.
Olabilir. İki kere scrap buldum ha. Akıyor. Maşallah. Tüh tüh tüh.
Eyvallah, benim için Mordon'u kesti adam. Yani ben de almıştım.
He. Aslında ara botlardan öyle faydalanabiliyorsun.
Sonra Simon'a döndüm.
Hele bazı adamlar var. Şey botun grup özelliğini açıyor. Şey yapıyor. Adam istek atıyor direkt kabul ediyor ve görevlerini falan tamamlayabiliyorsun. Bence çok bunları kullanabilirsin yani Yunus.
Bunları aklıma kazıdım.
Aklına kazı.
Hallederiz.
Kazı kazı kazı.
Mustafa bir şey diyeceğim.
Heh.
Başlangıç hani için parayla alınan 5 liralık mı 6 liralık mı bir şey vardı ya.
Tamam tamam ben alırım sana. Tamam.
Alalım mı ondan?
Alacağız zaten. Ben kaçıncı bölümde almıştım ya?
Alak o zaman lan.
Ben kaçıncı bölümde almıştım onu ya? Unuttum. Ama alırız onu ya. Çok iyi 500 GG falan veriyor. Şey veriyor. Nedir o? Neydi lan Arge şeyi? Günlük dosyası veriyor. Güzel yani işinize yarar.
Hmm.
İlk baştaki şey için. Bence 3-3'e mi geçsek? Burada şey yoksa. Hayır. Şu sağ aşağıdaki misin lan?
Videoya gir, videoya gir. Sol aşağıdayım.
<laughs> Videoya gir, videoya gir. Videodayım, videodayım.
Emin misin? Emin misin?
Eminim bakayım. Evet %100 eminim.
Evet arkadaşlar, son boss sayımını da ben buldum. Gördüğünüz gibi zaten hepsini ben bulmuştum. Mustafa hiçbir şey yapmıyor.
Ben boş boş geziyorum kutu mutu top.
Her şeyi ben yapıyorum, görüyorsunuz.
Bakın sıkmıyorum bile yani Yunus'un vurmasını bekliyorum. Cephanemi harcamıyorum. En sonda bitirici vuruşu yapıyorum. Yunus çünkü terse gitti. Evet.
Herkes gider Mersin'e, biz gidiyoruz tersine.
Tersine. Geldin mi şişe sen?
Videoda mıyız? Videoda mıyız?
<laughs> Evet evet videodayız.
Dur dur bir.
Hayır düşman var. Umarım kesmez ya.
Kaç. Keser.
Aa yanımda duruyor. Allah'ım lütfen beni kesmesin. Ya Rabbim lütfen. Allah'ım. Yanımda dolanıyor. Çok tedirgin edici.
Ki düşman mı?
Aa düşman dedi ki gol almışız dedi. <laughs> Evet öyle oldu yazık. Abi çok güçlüsün abi.
Tamam o zaman. Devam et videoya. Beni de kesme.
<laughs> Videodayız videodayız.
Beni de kesme. <laughs> Tamam, sanırım kesmiyor. <laughs>
<laughs> Tanıyor herhalde. Bak bu olay çok işte güzel. Hoşuma gidiyor biliyor musun?
Dur şöyle grupta atalım da.
Aha Boss Simon buldum. Boss Simon.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Anakin de bulmuş. Yani bulmamış. Bilmiyorum. Size ne lazım bulayım. Heh. Boss Simon ve Mordon. Okey.
Boss Mordon. Mordon yazınca sanki şey.
Boss Simon ve aynen. Ve Boss Mordon. Yunus.
Ya da parantez içerisinde yaz. Olur mu? Ne oldu?
Ne? Oğlum Boss Mordon buldum lan. Sen de gez öyle alakalı.
Al, al işte böyle.
Evet.
Gruba yazdım bak.
Anakin de kesiyor. Güzel abi. Şu an güzel bir gruptayız ve hızlı ilerliyor. Sağ olsunlar.
Ben de boss oradan buldum yukarıda.
İzliyorsanız eyvallah. Anakin ve efsane ne? Hak mı? Hakka, hokkabaz. Hakkabaz.
O Kabaz gibiyim o Kabaz.
Hokka hokka. 7 leveliz lan. Niye 8 olmadık la?
Benim ki 634 bin şey var bana.
<laughs> 8 level olduk. <laughs> Bir şey değil mi? Yeminle bilmiyordum. 640 binde oluyormuş herhalde. He?
Benim 5000 lazım o zaman şu an.
Son bir kaldı. Bossa Imon. Simon Simon'un.
Nasıl son bir? Benim son iki. Tüh.
Oğlum yanımda var ya 2-3 tane Mordon şey buldum. İçlerinden çıkanlar bayağı güzel. Ya abi ölmeyecektim ya. Ölmemeliydim Yunus. Maestro Şevki. Adam neyse Allah'tan
Neden 3-1'de doğdun?
3-1'de doğmadım.
Ha, nakilmiş şey yapalım.
3-3'teyim. Garip adam ya. Allah Allah. Şşş. Küfür yazma.
Neyse.
<laughs> Bak bak gruba attı bak.
<laughs> Niye böyle oldu?
<laughs>
<laughs>
Aa, gel şeye gidelim. 3-2'ye gidelim. Level attık ama bu görevi de halledek.
Şey ya.
Hazır reis var.
Son bir boss sayım lazım bana.
Tamam yaz o zaman sen. Ben de 3-2'de öyle dolanayım. Aga çıkarttırmayı nasıl kaçırdık ya. Neyse ben o zaman şey...
Ya
Roket turban var.
Dark Orbit'in de var ya ben.
Oğlum ana sayfaya şeyi atıyor ya.
Yine attı şeye.
Çıkış yapıyor ya. Yapmasa girmiştim biliyor musun? Neyse tamam bunları aldım. Okey. Yani bastık. <laughs> Evet 2-2. 2-2 değil mi Yunus? 2-2. Aha boss trainer buldum.
<laughs> 2-2 değil 3-2.
3-2. 3-2 değil. Basit bir görev. Sağ olsun krallar yardım ediyorlar. Hızlı biter diye düşünüyorum. Bura. Oha 250 uzaylı yok et başarımını kazandım. Ya. Senin boss trainer'ın bitti mi?
Vay vay. Yok henüz 2'de 0 yani hatta.
Tamam adamlara yaz da sonra şeye geçerim. Diğer mapa. Şu an Uri almıyoruz bunlardan biliyorsun değil mi?
Normal sütürler de bitmedi ki.
Evet. Şimdi gidip 3-4'ten görev alalım. Görevler bitti. Allah'a şükür. Benim de 1,5 milyona tekrardan çıktı para. 20K'ya yakında Uridium var. Ya ben aslında var ya şey bu hani indirimi var ya şu an bizde. VIP indirimi.
Hı hı.
Onunla birlikte iris alıyorum genelde de başlangıçta. Uri ile.
Bence alalım bir tane, güzel olur.
Değil mi? Ice Meteor'u sıkıyorum oğlum. <laughs> Bin bin anan avradı. Düşman var. 66 uri geldi lan şeyden.
Aynen. İyi güzel yine.
Ha, tabii oğlum. Mis gibi.
Şöyle faydalandık biraz da olsa.
Oğlum şu an bura çok karmaşık. Düşman vesaire de var. Neredesin? Görevleri alıyorum ben.
Al, ben de yukarıya doğru çıkıyorum şu an.
Bu arada bu özel görevleri hepsini bir bölümde yapacağız. Zaten atıyorum 5 tane birikse her birini yapmamız yani toplam 25 dakikalık bir video olur gibime geliyor. Şimdi Mordon kesiyoruz. Duranium topla diyor. Simon, Mordon, garip davranışlar, gemi enkazları. Tamam. Şurada bir durayım ya. Evet şimdi bir iris alalım dedik. Yani şu anlık iris. Tabi dolduramayacağız içine ne yazık ki. Ya da belki doldururuz. Krediyi ben biraz harcayacağım Yunus. Sen de harcayacaksın mı?
Harcamayı düşünüyorum açıkçası.
Alıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Aldım. Şimdi silahlara bir girelim bakalım şöyle hangileri güzel vesaire. Şimdi biz bir sürü şeyin testini yaptık. Yani karşılaştırmalarını vesaire yaptık. Şu an
O görüyor musun arkada nasıl dolaşıyor? Tipe bak.
bende kapalı. Sadece benimki açık. Kendiminkini görebiliyorum. 50.000 kredi
Oyun, <laughs> oyunu attı, şey yaptım, kapattım.
8 tane alsam. Ben 8 tane alıyorum ya Spectral Launcher birden.
Birden.
Ha bir. Evet şu an ne yapıyoruz ben de bilmiyorum.
Gel.
Grupta bayağı bir kişi olduk. Daha herhangi bir şey takmadık. Gördüğünüz gibi arkamda Iris de var. Lazerleri vesaire de takmadık. Çünkü zaten grubumuz bayağı büyük ve güçlü bir grup bence. Görevler hızlı bir şekilde
Tek, tek falan atıyor.
bitecek. Yani şurada bizim 1000 vurmamız bir şey fark ettirmeyecek. Adamlar sağlam vuruyor çünkü. Ultra muhteşem Çese. Sana da selam. Şunu kessene Ultra. Ultra! Şunu kes içinden çıkan alayım. Viru var, Age var.
Şerefsiz ya. <laughs>
Kanka Duranium toplamak için bu güzel. Aha bunu da kesebilirsin. Ya her şeyi sıkıyorum adam kesiyor sağ olsun. Ya ben bunu tanıyorum. Bu büyük ihtimal şey. Sürekli her videonun altına TR 2-3 gelin, 2-3 gelin, 2-3 gelin yazıp duran biri vardı. Adı neydi ya? Instagram'dan da yazmıştı bana ya. Unuttum bak. Kusura bakma artık adını unuttum. <laughs>
Hemen gidip bakman gerekiyor ama şu an çok ayıp et.
Aman. Aman.
Hatta videoda göstermen gerekiyor.
Evet Yunus göreve devam ediyoruz. <laughs> Oğlum o değil de grup iyi oldu ha.
Duranium topla görevi. Aynen.
<laughs> Şu an 3 görev kaldı bende. Hatta Simon görevi de gidiyor şu an. Şey yazsana aga, ne bulursanız kesin, her şeyden lazım. Çünkü yanımızda dolaşıyorlar.
Kesiyorlar zaten. Hmm.
Yani benim yanımda şu an üçü. Yanımda oldukları için şey olmuyor. Ha, biri de mesela bak senin yanında. Şurayı bir yok edelim. Bu ne ya? Love girelim be Allah'ım. <laughs> Biz var ya Love'da tek yeriz. Biz low'luk değiliz.
Şöyle aralarında dolaşsak falan. Olmaz mı?
Görünmezliğin var mı? Benim yok.
Benim de yok ama alırız.
O değil de şu işlerinden çıkanları alalım. Ha mordo.
<laughs>
Bir Simon'um kaldı. Şu şey savaş makinası görevinde.
Savaş makinası.
Makinesi yazmışlar. Ya şu an şey açısından, görev açısından hızlı ilerliyor. Ama gruptaki arkadaşların seviyeleri yüksek olduğu için bize az şey geliyor. Ama bence bir sıkıntı yok. Yani kredi geliyor. Az da olsa görevlerden vesaire de geliyor. Şimdi 3 şu görevlerden bir tanesini bitir diyor ya henüz. 3-4'te son 3 tane mordonum kalmış benim.
Hı hı.
Diğeri de 3-4 haritasında 2 tane Boss Simon daha kesmemi istiyor.
Şimdi aynen 3-3'e gideriz şey için.
Bak az önce 400 bin kredi harcadım.
Ha, bir tanesini bitiririz diyor.
Şu an tekrar 400 bin birikti. Bence gayet güzel. Ne oldu lan? Oyunda bir lag oldu bende az önce.
Ben oyuna başladığımızdan beri hiç şey yapmadım.
Ne?
Kredi harcamadım yani hiçbir şeye. Sadece 10.000 10.000 ambar genişletme ve şeye verdim. Tamir robotuna.
Ha.
Kanka şey diyeceğim. Benim de bitmek üzere. Son hani 3-4'te bir tane şey kesince bitiyor. Mordon.
Benim de Boss Simon kesince bitiyor son bir tane. <laughs> Abi
Şuna vurayım. Vuramadım.
bir tane Boss Simon lazım. Sonra bir Boss Simon kaldı benim. Senin bitti herhalde öyle mi?
Yok bir tane. <laughs> Beni saymana çevirdiler. <laughs> Son bir Mordon'um var benim. De onu bulurum hemen. Sıkıntı yok.
Aha buldum ben de.
Buldum bile.
Neyse dağılmıyorum o zaman. Sen kesersin.
Aynen. Sen başka bir şey yaparsın.
<laughs> Bakalım ne kesiyor.
Ve ben tamamlandım.
Tamam bir tanesi de Boss Simon kesiyor. O da tamamlanacak. Mustafa 4-5'e gidelim istiyorsan. Daha 8 leveliz. Daha 8 leveliz oğlum. Hasarımız 1000. Low 4-5 çok sıkıntı olur. Zaten 4-5'e gitsek şu an yapacağımız bir şey yok. Sadece kredi kasabiliriz. Ama gidemeyiz yani gidemeyiz şu an levelimiz yetmez.
Evet, şu an görevleri aldık. Saniyeli görevlerimiz var. 3-3 haritası diyor Yunus. Ne yapacağız?
3'e gideceğiz.
Ama 3-4 de diyor bir tanesi.
O zaman önce buradakileri tamamlayalım, sonra şey yapalım.
Lordaki'ye ne bulursak keselim. Ha, neyse ya bakalım. Şu anlık kesebileceklerimizi keselim. Belki şey yaparız. Bu süreli görevleri de en sona vesaire bırakabilme ihtimalimiz olabilir. Hatta az önce bir şeyi tamamladılar. Ne ediyor ya?
Mordon. Mordon gitti.
Tamam ben de Lordaki'ye görev açık bu arada söyleyeyim.
Ben de Lordakia
Sesin gitti.
Simon şey bir tanesi daha gitti.
Ya
Neden bilmiyorum. Belki anlık bir internet kesintisi olmuştur.
bu arada videoyu hiç durdurmuyorum. Çünkü zaten gruptayız ve görevler seri bir şekilde ilerlediği için öyle duruyoruz şu an.
Aynen yani akıyor yani o yüzden.
Evet evet. Mesela 10 oldu Lordaki ya. Boss Simon.
Şu an sıkıcı bir şekilde değil yani.
Tipe bak. Oğlum o gemi de çok güzel. Ben de onun Razer'lı şeyi var. Kendi hesabımda. Eskiden veriyordu ya. Vallahi var ya eskiden Darkorbit Razer'la anlaşma falan yapıyordu Yunus.
Değil mi ya? Ya ciddi misin düşman ya? Tipe bak şunu gördün mü?
Aga şuna sıkın. Hangi şirketten o <laughs> gördüm ölüşünü gördüm biliyor musun ama bir şey yapamadım. Açaydım.
Düşünen limon. Eğer bizi izliyorsan çok ayıp ediyorsun.
Yeni,
Senin ben ta... <laughs>
yeni başlayan birine sıkılır mı be kardeş? Ayıp yeminle ayıp. Ya bu düşman kesme görevlerini yapıyorlar ya Yunus. Ben olsam giderim abi şeyde 5-3'te bu palladium palladium toplayan botları kessem.
Hı hı. Bot keserim.
Ama şimdi şöyle bir durum var. Adam palladium topladığı için çok fazla şey yapıyor. Kalkan vesaire bastığı için kesmesi zor. Yani gelip burada seni kesmek daha kolay bence. <laughs>
Ama şerefsizlik o da ya.
Evet. <clears throat> Evet orası birazcık öyle. Ama herkes ekmeğinin peşinde. Bu arada 2,5 dakikası doldu. Boss Simon lazım mı bilmiyorum ama sıkacağım gene de.
Boss Simon lazım değil, boşver.
Olsun ben buna sıkarken kesene kadar zaten arkadaşlar keser.
Şu an sadece Lordakia ve şey lazım.
Simon.
Hı hı.
1 milyon 600 bin kredi oldu. Çıkarttırmayı bu sefer unutmayalım. Gene 43 dakika var. Hatırlarsın önceki videonun başında da 43 dakika vardı tam.
Tamam.
Oho irisim 2 level oldu.
Senin oldu mu ki?
Yok olmadı.
Bak abi.
Hiçbir şey bulamıyorum etrafta.
Ben şu an buluyorum öyle kesiyorum. Ama Lord'daki az var.
Aynen çok az. Yani.
Ama bir sürü de Simon buldum şu an yanımda. 3-4 tane Simon var. Biter herhalde ya, son 6 kaldı.
Şey Lordakia mı?
Aha.
Benim Lordakia daha bir 21.
Arada 3 fark var oğlum, çok değil ki. Yapılır yani. Ya geldi bana sıkıyor bu sefer de limon. Oğlum bu adam 300 bin nasıl vuruyor lan?
Hayır hayır 21 tane gerekiyor. Bilmiyorum ki.
3...
Değil mi? Rütbesi falan düşük yani baya.
Allah Allah. Garip. Neyse.
Belki de kalkan şeyimiz yok ya hani emme. Ondan dolayı vurabiliyordur.
Ha, evet olabilir. Herhangi bir arge vesaire bir şeyimiz de yok. Yani şimdi bu adamın yaptığı şerefsizlik değil mi? <laughs> Bak anlamadın.
Kesinlikle öyle.
Sen de benim az önce dediklerimi demen lazımdı. Ben niye can yenilemeden daldım? Hadi.
Yetişmeyecek var ya.
Son 4 kaldı.
Abi yine burada. Düşünen limon.
4
Git ya.
Lordakia kaldı. Ya dayı sen değişik misin? 4-5'e nasıl gelelim ya? 4-5'lik şeyimiz yok bizim. Gücümüz, levelimiz, herhangi bir şeyimiz. Lan 18 saniye kaldı, yetişmeyecek. Aa son 1 kaldı.
Aynen.
Hayır hayır hayır. Burada düşman var.
Benim son 15.
Ha, burada düşman var. Görünmez.
Dur kestim kestim kestim.
Bitti.
Hadi sana gelsin bari.
Bitiremedim. Lan son bir kalmıştı. Toplama görevini de yapmıyorum ya. Neyse. Valla bu nasıl bir bölüm oldu hiçbir fikrim yok. Bir şeyler yapıyoruz ama ne yapıyoruz ben de anlamadım. Sen anladın mı?
Benimki de gitti. Yok ben de anlamadım ya.
Şu adam bizi...
Biraz düşman yüzünden oldu. Neyse şey yapalım Mustafa hadi. Hala 5 dakikası var bak. İşte Mordor kesimi görevinin.
Ölüyorum.
Ona gidelim.
Ölüyorum. Tamam kaçıyorum. Gidelim ona.
Can atayım mı?
Aynen onu yaparız 5 dakika sonra <laughs> can atayım mı diye. Evet son burada şu an Yunus kesiyor, ben kesiyorum.
Tamam.
Güzel. Bir tane Mordon kalacak son olarak. 2 milyon 200 binde şey olmuş. Artık bu görevi bitirdikten sonra da videonun sonuna geliriz yavaş yavaş. Evet Yunus, bu video hakkında neler düşünüyorsun? Neler düşünüyoruz?
Ya o düşman bize çok şey yaptı ya, zarar verdi.
Harbi ya.
Hem maddi hem manevi anlamda.
<laughs> Manevi olarak bizi üzdü. Maddi olarak da görevleri yapamadık. Son birde kaldı yani. Şimdi tekrar alacağız o görevi. Yani benim son birde kaldı. Yunus'un kaçta kaldı bilmiyorum ama.
Son bir de şu an <laughs> haritada mordon bulamıyoruz.
Aa, Mordon var oğlum bak. Mordon'u görüyorsun gidiyorsun. Ayıp değil mi? Tüh.
Kanka ben senin daha yukarından gidiyorum. O görüş açımda değildi. Burada düşman var, çabuk kes onu. Petini gördüm.
Tamam. Kaç kaç kaç.
Tamam.
Direkt şeye gidelim. 3-4'e gidelim. Görevi yapalım. Aha adam burada. Peti burada. Yanımızda dolanıyor herhalde. Yunus. Ha gitti tamam. Son 8 Lordakiyamız kaldı. Bu arada gruptaki herkesi sayalım. Anakin var.
Son 8 Lordakiyamız mı kaldı?
He.
Sen tekrar şey aldın mı?
Neyi?
30 Lordakiya kes görevini.
Yo. Bu 3-4'te şey görev var. Büyük ihtimal sen bunu tamamladın. Buradaki Lordakiyaları sana buraya saydı. Az önce kestim.
Aa evet, olabilir. Mantıklı bak.
Yani sen beni takip etmediğin için.
Ne yapayım oğlum, ekranını mı görüyorum?
Ya diyorum aga yani işte görüyorsunuz arkadaşlar böyle bir tip Yunus. Yani hiç insanları şey yapmaz. Şimdi video aralarında bana sövüyor falan. Bana şey yapma diyor. Ama artık yeter Yunus. Artık herkes her şeyi öğrenmeli. Beni tehdit ediyorsun biliyorum ama.
Aynen öyle.
Belki bu videodan sonra öldürülebilirim Yunus tarafından.
Polis 911 arayın.
<laughs> 911 aramayı unutmayın. Oradaki herkes Yunus ya. Kaldı 7 tane. Aha scrap. Evet.
Ben havai çiçek topluyorum. Daha önemli şeyler, işlerim var.
Vay bunu diyor mu? Gruptan çık.
Tabii oğlum, havai çiçek yani sonuçta.
Gruptan çık.
<laughs>
Kendimi keserim kardeş. Kimseye minnetimiz yoktur ha.
Gel lan.
Evet son 5 kaldı. Yunus'un sesini şu an muteledim. Duymuyorsunuz büyük ihtimalle.
Dur.
Konuşsa da.
Arkadaşlar sırada video için Mustafa'yı keseceğiz.
Aynen 2 tane daha buldum. 4. Yaz bakalım bir daha şey yapıyor muyum? Şöyle başlıyor.
<laughs> Çok güzel mutelenmişim.
3 kaldı. Bulunmuyor ki ya. Evet son 2 kaldı. Onu da buldum şimdi burada. Hemen hallediyorum. Şeyde video sonunda aldığım bu lazerleri vesaire de takayım. Hasarımı artık 5. herhalde aynen 5. videoda görebileceğiz. Şu gruptakilere yazalım beyler elinize sağlık sağ olun.
Gruba gel de öyle yaz.
Görüyorlar zaten gruba ne yazarsam. Gruptan çıktığınızda gruptakilere hala yazı yazabiliyorsunuz. Onların yazdıklarını görebiliyorsunuz.
Olsun.
Evet, şimdi geldik hangarı dizmeye. Umarım bu lazerler yeter. Tam yetti ha.
8 tane mi demiştin?
8 tane aldım, tam yetti. 2 tane de peti alacağım. Droid alacağım şimdi. Ya bilmiyorum şey alsam mı diye.
Bence 3 tane al, bir tane de flux al.
Ne?
Bir tane de flux alabiliriz aslında.
Olabilir. Alalım, hatta Flux da alalım. O 100.000 kredi hiçbir şey değil yani. Okey. Şimdi onları da koyalım koyacaklarımızı. Hatta şu en kötü lazer var ya, onu çıkarıp şeye koyalım. Ya da yok, burada dursun. Tamam, şimdi 2 de şöyle yapalım. Bir de de. Hasarımız bence artık bir 2000'leri falan görür diye düşünüyorum. Çünkü 8, 11 tane daha lazer koyduk. Bunlar kaç vuruyordu hatırlamıyorum ama bakalım. 130 vesaire vuruyor maksimum.
135 vuruyordu. Yani yaratıklar 135.
11 koyduk işte. Her türlü 1000 artacak zaten, 2000 vuruyorduk. 2500'lere kadar çıkabilecek hasarımız. O zaman bugünlük bizden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Videoda yardım eden arkadaşlar izliyorsanız teşekkürler. Her zaman sizi bekleriz aramızda. Discord adresimize de bekleriz. Gelmek isteyen arkadaşlar varsa. O zaman bugünlük bizden bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.